Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fonksiyonlar konusuyla yine devam ediyoruz. Birinci videomuzu yüklemiştik, kanalımızda var. Oradan da dilerseniz bakabilirsiniz arkadaşlar. E, çünkü birinci videomuzda biraz daha detaylı anlatım yapmıştık aslında fonksiyonlar bölümünde. Evet, gene ikinci videomuzda da hem soru çözeceğiz hem de detaylı anlatımlarımızı, konu tekrarlarımızı e, sizlere yapacağız. Yani hatırlatmaları yapacağız. Öyle şeyler e, üzerinden geçmeyeceğiz tabii ki de. Atlamayacağız öyle şeyleri. Ama videonun sonuna kadar arkadaşlar her soruda muhakkak e, irdeleyerek dinleyin muhakkak. E, özellikle not alarak da yaparsanız sizin için daha güzel bir sonuç verecektir. E, çünkü bazı sorularda mesela pratik teknikler oluyor. Onlardan bahsediyoruz. Siz de onları kaçırırsanız e, maalesef bazı teknikleri atlamış olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzda dilerseniz başlayalım. Fonksiyon grafiği verilmiş. Fonksiyon grafiğinden sonra diyor ki bana f beş eksi dört m ifadesi sıfıra eşit. Şimdi birincisi fonksiyonların grafiklerini okumayı bir hatırlayalım. Arkadaşlar mesela bu fonksiyonda f dört nedir dediğimizde x ekseni üzerinde bu parantezin içindeki dördü bulacaksınız. Buldum. Buradan grafik ne taraftaysa oraya doğru bir dik çıkacaksınız. Eğer grafik aşağıdan geçmişse böyle aşağı doğru, grafiğe doğru bir dik çıkacağız. X eksenine dik çizeceğiz. Bakın burada bir dikimiz var. Grafiğe doğru gittik, grafiği kestik ve y eksenine dik ineceğiz daha sonra. Grafiği kestikten sonra y'ye dik ineceğiz. İndiğimiz nokta hangi nokta? üç. Demek ki f'te dört bu fonksiyon için üçe gitmiş. Aynı şekilde sıfır mesela. f sıfır dediğimizde x ekseni üzerinde sıfırı buluyorsunuz. Grafiğe doğru bir dik çiziyoruz. Grafiği kestikten sonra y'ye dik iniyoruz. Y'ye indiğimiz dik neresi? iki. Zaten dikkat ederseniz grafiği kestikten sonra y'ye dik inmenize gerek kalmadı. Niye? Y'nin üstündeyiz çünkü. Aynı şekilde f eksi beşimiz nedir dediğimizde x ekseni üzerinde eksi beşi bulduk. Grafiğe doğru bir dik çizeceğiz. Onu keseceğiz ama zaten grafiğin üzerindeyiz şu anda. Dik çizmemize gerek yok. Kesmiş durumdayız. Şimdi y'ye doğru dikimizi iniyoruz ve neyi gösteriyor bize? Sıfır değerini göstermiş oluyor. Evet arkadaşlar, bunlar grafik okuma dediğimiz bölümlerdi. Şimdi arkadaşlar hangi fonksiyon şey hangi değer sıfıra gitmiş? Bakın burada zaten biz onu söylemiştik. Eksi beş ifadesi sıfıra gitmiş. Demek ki bu parantezin içinin eksi beş olması gerekiyor deyip beş eksi dört m eşittir eksi beş diyorsunuz. Buradan da bunu buraya attınız. on eşittir dört m. Her tarafı dörde bölüyorsunuz. Sadeleştiriyorsunuz. beş bölü iki çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, aynı zamanda fonksiyonun sıfırları da denir. Fonksiyonun hangi değeri sıfıra gitmişse, yani x eksenini kestiği buradaki noktalar, şuradaki nokta ya da teğet olduğu noktada olabilir. Tabi bu grafik böyle gelmiştir. Böyle teğet olmuştur. Buradaki de fonksiyonun sıfırı olarak söylenir.
Bunlar ek bilgi olsun. Evet arkadaşlar, geldik ikinci sorumuza. F G H fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. R'den R'ye tanımlanmış fonksiyonlarmış bunlar. Bunların birebirlik ve örtenliklerini kıyaslamamızı söylüyor bize. <clears throat> Bakalım biz nereden bakıyoruz? R'den R'ye bakıyoruz. Dikkat ederseniz değer kümemiz R, tanım kümesi R. Şimdi burada yapacağımız işlem, bu fonksiyon birebir mi? Birebirlik testi nasıl yapılırdı? Paralel doğrular, yani x eksenine paralel, yani yatay doğru testi deriz biz ona. Bu şekildeki doğrular grafiği her zaman bir noktasında kesiyorsa, bir noktada kesiyorsa birebirdir. O zaman bu fonksiyon birebirdir dendi. Tamam. Sonra örten midir dediğimizde değer kümesine bakmanız gerekiyor. Değer kümesi y eksenini kapsar. Yani y ekseni üzerinde bütün reel sayılarda grafikler çizeceksin yatay olarak diyor. Ondan sonra da örten olabilmesi için grafiği her yerde kesmesi lazım. Şu değer kümesi üzerinden çizeceksin. R dediği için R'deki bütün her yerden çizeceksin. Her yerde çizeceksin. Dikkat ederseniz arkadaşlar çok fazla karaladık. Şu ifade yukarıya doğru grafiğim devam edip gidiyor sonsuza kadar. Burası ise gitgide x eksenine doğru böyle yaklaşıyor. Ben yukarıda çizdiğim grafikleri her yerde kestiririm muhakkak ama aşağıda çizersem kesemez. Kesemediği için örten değildir. Yani bu örten midir dediğimizde değildir. Birebir midir? Evet, birebirdir. <clears throat> Geldik ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuzda bu uçlar sonsuza kadar şöyle gidiyor. Biz de R'den R'ye bakıyoruz. Buna çizdiğimiz yatay doğrular, dikkat ederseniz tam burada çizersem üç noktada kesti. O zaman bu fonksiyon birebir midir dediğimizde hayır değildir. Örten midir şimdi ona bakalım. Örtenliğe bakmak için de bütün R'de çiziyorum. Yani y ekseni üzerinde bütün R'de. Çizdim, çizdim, çizdim. Her yerde muhakkak grafiği kesiyorum bakın. Bu sonsuza ve bu taraf sonsuza gittiği için de eksi sonsuza kesinlikle ne yapar? Her yerde keser. Evet, fonksiyon örtendir. Geldik üçüncü maddeye. Üçüncü soru, üçüncü şıkkımızda da fonksiyonun şuraları sonsuza gittiğini böyle görüyorsunuz. Buralarda çizdiğimiz zaman dikkat ederseniz hep ya iki ya üç noktada kesiyor. Yani bu fonksiyon birebir midir dediğimde birebir midir dediğimde değildir. Çünkü birden fazla noktada kesmemesi lazım. E, örten midir? Onu kıyaslayalım şimdi. Bütün R'de bu grafiğe çizecektim bu paralel doğruları. Yukarıda hep keser ama alt tarafta çizdiğim zaman kesemez. Kesemediği için maalesef örtende değildir. O zaman şimdi F fonksiyonu yani birinci madde birebirdir, örten değildir. Doğru. İkincisi örtendir, birebir değildir. Doğru. H yani sonuncusu ne birebir ne de örtendir demiş. Doğru. O zaman üçü de doğruymuş sevgili arkadaşlar. <clears throat> Geldik üçüncü sorumuza. F fonksiyonu bir tek fonksiyon demiş. Tek fonksiyonun arkadaşlar grafiği neydi? Grafiği orijine göre simetrikti. Orijine göre Simetrik. Bunu muhakkak bilmeniz gerekiyor. Orijine göre simetrik bir fonksiyonsa, yani nasıl bir fonksiyon olabilir orijine göre? Şu şekilde geçmiş orijine göre simetrik bir fonksiyon. Eksi dörde beş noktasından geçmektedir. Ha, bir dakika, böyle olmaz o zaman. Eksi dörde beş noktasından geçiyorsa. Şu şekilde mesela arkadaşlar. Şurası eksi dört. Burası beş noktasıysa bu noktadan geçiyorsa bu da orijine göre simetrik olduğunda şuradaki yani eksi dördün simetriği dört, beşin simetriği de eksi beş. Yani benim kesinlikle dörde eksi beş noktasından da geçmem gerekiyor. O zaman kesinlikle hangi noktadan geçer? C şıkkında olduğu gibi noktadan muhakkak dörde eksi beş noktasından geçmen gerekir. Önemli bir bilgidir arkadaşlar bu. Evet, dik koordinat sisteminde fx fonksiyonunun grafiği temsili olarak verilmiş ve mn birer doğal sayıymış. Evet, şunu çizelim. Ve fx küçüktür sıfır eşitsizliğinin çözüm aralığı. Şimdi arkadaşlar fx küçük sıfır demek x ekseninin altında kalan kısımları negatif değerli olduğu yerlerdir. O zaman negatif değerli olduğu yerlerde aralık olarak m n aralığındadır. Tabii m ve n dahil değil çünkü bunun altında bir eşitlik yok. Sadece negatif olanları soruyor. M ve n nedir hocam? Sıfırlarıdır. Eğer sen bunun altına şöyle bir çizgi koysaydı, küçük eşittir deseydi m ve n'yi de dahil olarak alırdık sevgili arkadaşlar. Şimdi yok. Eşitsizliğin çözüm aralığında bulunan tam sayıların toplamı yirmiymiş. Güzel. O zaman ben burada ne olabilir? Tam sayıları toplayacağım ya, ardışık böyle toplamlar yapacağım. Bu fonksiyonun sıfırlar arasındaki fark en çok nedir? Yani bana diyor ki n eksi m nedir? Onu da okuyalım, şuraya bir yazalım. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gibi birkaç tane şöyle bir yazayım da. <clears throat> Bunların toplamının yirmi olduğunu söylediğine göre toplam yirmi, toplam yirmi, dört çarpı beşten yirmi. Arkadaşlar şu aralıktaki değerler şu, hatta şöyle renkli olarak kırmızı kullanayım. iki, üç, dört, beş, altının toplamı gençler yirmidir. Doğal olarak eğer bunlar yirmi ise bu aradaki değerler iki, üç, dört, beş, altı olabilir. M ve N dahil değildi. O yüzden de demek ki M sayım bir, N sayısı da burada yediymiş arkadaşlar. Ondan dolayı N eksi M'yi bulurken yedi eksi birden biz de en çok bu farkı altı olarak söyleyebiliriz. Dikkat edin, buralar açık aralık dedim. Bunlar dahil değil. O yüzden M ikiden bir düşük, N altıdan bir büyük şeklinde olması gerekir. Geldik buna. Verilen parçalı fonksiyonun örten bir fonksiyon olduğunu söylemiş. Şimdi bu örten fonksiyonsa ne olacak? Değer kümesini örtecek. Değer kümesi neresi? Burası. Ha, şimdi A ile sonsuz aralığında bir değer kümesi varmış. Ben buradaki sınır değerini bulmam gerekiyor. Böyle bir soruda ne yapabilirim? Grafik çizebilirim arkadaşlar. En güzel yorumu grafikle yaparsın. Şimdi şurası eksi x artı üç, x küçüktür bir için yapılıyor. Bakın şuradaki sınır değerini şöyle yapın.
Size tavsiyem bir tane kesik oluşturun. X küçük bir için nereyi tanımlayacaksınız? Bu bölgeyi. Yani birden küçük. X büyük eşit bir için de bu bölgeyi tanımlayacağız. Grafiği buraya çizeceğiz. Şimdi birinci grafiğimiz doğrusal bir grafik. Bunlara böyle y eşittir şeklinde söyleyin. Çünkü fx eşittir budur. Fx yerine de y yazabilirim. Bunun grafiğini nasıl çizeriz? X yerine sıfır koyuyorduk. Y'yi üç buluyorduk. X yerine sıfır koyunca y'si üç ise demek ki şurası üç noktası buradan geçiyor. Sonra y'ye sıfır koyarsanız bu denklemi çözdüğünde sıfır eşittir eksi x artı üçü çözdüğünde eksi x'i öbür tarafa at, x eşittir üç gelir. üç de burada. Yani grafiğin şu şekilde geçiyor dikkat edersen. Tamam. Grafiğin şöyle burada da üçten geçiyor. <clears throat> Şimdi ben nereye arıyorum? Birden küçük olan tarafı, yani sol tarafta arıyorum. O zaman sağ tarafta bu benim için lazım değil. Onu bir sildim. Buradaki x eşittir bir noktasını burada yerine koyarsan eğer bir koyduğunda eksi bir artı üçten ne bulursun? üç eksi bir iki bulursun. Demek ki şu tam bir noktasının gittiği grafiği okursak bunun gittiği yerde ikiymiş. Ve bu bir dahil değil, dikkat edersen altında eşitlik yok. O yüzden de bunun içi şöyle boş şeklinde kaldı. Şimdi devam edersem e, ikinci e, öncülüme baktığımda, yani ikinci parçaya baktığımda y eşittir x artı bir grafiği de aynı mantıkla x yerine sıfır koyarak devam edeceğim. X yerine sıfır yazdım. Y eşittir bir geldi. Yani şurası. Hatta mavi kalemle yazayım. Y eşittir bir. Y'ye sıfır koydun. X eşittir eksi bir olur. biri bu tarafa atarsan. O zaman da şuradan geçiyor. Şu iki noktadan geçen şöyle bir doğru. Bu doğrum bu tarafta nereden gidiyor? O yüzden de şu bir sınırı önemli. Burada bir yerine koyun bakın. bir artı bir iki. Ha, bir yazınca ikiye gidiyormuş. Aynen diğer fonksiyonun kaldığı noktadan bu da devam ediyor. Yani benim grafiğim aslında böyle geliyormuş. Tam buradan geçip buradan devam edip gidiyormuş. Ama ben x büyüktür bir tarafını istediğim için şu taraf benim için lazım değil. Onu sildim. Bunun altında dikkat ederseniz bir eşitlik var. O zaman da şurada bir eşitliğim var. Yani içi dolu demektir. O zaman grafiğim bu. Şimdi bu grafiğin örten olmasını istiyorsun. Örten olması ne demekti? Değer kümesini paralel doğrular, biraz önce söyledik. Böyle yatay doğrular çizdiğin zaman her yerde kesmeli burayı. Bu fonksiyon nerede her yerde keser? Dikkat edersen bak ikiden başlar yukarıya doğru her yerde keser. O zaman senin bu a değerin iki olması lazım. Yani bunun örten olması için örten olması için bizim değer kümemiz ne olmalı? iki ile artı sonsuz aralığı olmalı. Demek ki buradan da a'nın iki yaptığını anlamış olduk sevgili arkadaşlar.
Altıncı soru. Evet, verilen iki tane grafiğim var güzel. F fonksiyonunun artan, G fonksiyonunun negatif değerler aldığı en geniş aralık hangisi? İkisinin ortak bölgesi gibi bir şey. Şimdi f fonksiyonunun artan olduğu yer, f fonksiyonu şu mavi. Artan olduğu bölge burası bakın. Artan olduğu yeri x ekseni üzerinde göstermeye çalışırsak eksi üçten başlayıp üçe kadar geliyor. Sonra g fonksiyonunun negatif değerler aldığı, g fonksiyonu negatif değerler almak demek x eksenin altında kalanlar demek. Yani dikkat edin şu bölüm bakın. Bu bölüm negatif değerler. Biz bunu burada eğer ki gösterecek olursak, tabii x ekseni üzerinde gösterecek olursak negatif değerler bölümü de buraya kadar. E, ikisinin ortak bölgesi bakın tam burası. Yani neresi orası? Eksi iki, üç aralığı. Yalnız eksi iki, üçü, eksi iki ve üçü şöyle her ikisine de kapalı şeklinde atlarsanız hoş olmaz. Neden? Çünkü bunun negatif değerler aldığı kısımda eksi iki dahil değil. Eksi iki açık. Tamam, öteki için dahil, yani buradaki kısım artan olarak eksi iki de vardı ama G fonksiyonunda eksi iki yok. Eksi iki olmadığı için tamam üç dahildir. İkisinde de dahil. Ama eksi iki maalesef yok. Ona dikkat edin. Yani aynı şıktan burada kapalı olsaydı o doğru olmazdı. Evet, verilen fonksiyonda tanım ve görüntü kümelerini görüyorsunuz. Nerelerde olduğunu, tanım ve değer kümesini. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Diyor ki şunlar doğru mudur? Fx eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi. Arkadaşlar çok önemli. Bakın fx eşittir beş dediği zaman grafik y eşittir beş doğrusunu çizmeni istiyor. Veya fx eşittir sıfır dediğinde y eşittir sıfır doğrusu, yani x eksenini çizmeni istiyor. Ya da fx eşittir eksi üç doğrusu dediğinde y eşittir eksi üç demek. Yani şöyle paralel eksi üçten geçen bir doğru çizmeni istiyordur diye bir hatırlatalım. O yüzden de fx eşittir sıfır, yani benim için şurası tam bunu kestiği bunlar mıdır diyor. Dikkat edin, şu doğruyla grafiğin kesiştiği noktalar nereler var? Bakın eksi altı var, sıfır, şey eksi altı diyorum, altı var, sıfır var, eksi dört var. Yani bu birinci öncülüm doğru arkadaşlar. Kestiği noktaları soruyor demektir. Çözüm kümesi o demek. Fx eşittir bir denkleminin çözüm kümesi. Fx eşittir bir, bak tam buradan geçiyor. Şöyle çiziyorum. üç tane midir kesiştiği yer diyor. Birincisi burada. İkincisi burada. Tam da burası dahildi. Dikkat edersen tam bu yediye üç dahil bakın. O zaman buradan da kesmiş geçmiş. Çünkü bu bire gidiyordu. üç tanedir. Doğru ikinci öncülümde. Mutlak fx eşittir iki. Bak burası çok tatlı. Mutlak değer ikiye eşitse içerisi ya ikidir ya da eksi ikidir diyeceksin. O yüzden de fx eşittir ikiyi çizeceksin ilk önce. iki nerede? Hemen hemen burada. Buradan grafiği çizersen bak bu bölümde grafik tanımlı olmadığı için burada kesmiyor. Bir iki tane burada kesiyor. Yani şunun iki tane var.
Çözüm elemanı fx eşittir eksi iki de şuralarda bir yerde. Buradan böyle çizdiğin zaman iki tane de burada kesiyor. Bak bu grafik aşağı doğru devam etmediği için iki tane de burada kesiyor. O zaman grafik dört elemanlıdır dediğimizde üçüncü öncülümüzde doğru diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Grafik okumaları kesinlikle düzgün şekilde halledebilmeniz gerekiyor. Evet, bir su içelim. Geçen de bir tane yorumda arkadaşlarımdan bir tanesi demiş ki su içince herhalde çok mu ses geliyor bilmiyorum. Hocam A S M R gibi olmuşsunuz falan. Vallahi olabilir, idare edin artık, yapacak bir şey yok. Sizler öyle oturduğunuz yerde mis gibi bir tarafta defter, kitap var, not alıyorsunuz. Oh, yanınızda çay kahve, arada böyle yudumluyorsunuz. E ben böyle cart diye hemen giremiyorum videoya, yapacak bir şey yok. Arada böyle mola veriyoruz yani. <clears throat> Devam. Fx eşittir çift fonksiyon, gx de tek fonksiyonmuş. Çok güzel. Şimdi çift fonksiyon ve tek fonksiyonlardaki birkaç tane durumu hatırlatalım arkadaşlar. Çift fonksiyonda eğer içeride bir eksi x değeri varsa bunu yutar ve fx'e eşitler. Eğer tek fonksiyonda içeride eksi x yazıyorsa bu eksiyi önüne atıp eksi fx formatına getirir. Bu önemli bir bilgi. Çift fonksiyonda y'ye göre simetriktir. Y eksenine göre simetriktir. Tek fonksiyonda ise grafik orijine göre simetriktir. Orijine göre simetriktir. Bunlar önemli bilgiler dostlar. Şimdi buraya gelelim. H iki nedir diyor değil mi? Yapacağımız işlem şu parantezin içini bunun içine eşitlemek. Yani o zaman ben buraya iki yazacağım demektir. Hadi bakalım. Bütün x'ler yerine iki yazıyoruz. Sadece buraya değil. Bütün satırdaki x'ler yerine. Buraya iki yazarsam, buraya iki, buraya iki yazarsam burası f eksi iki olur. Artı iki çarpı g'de burası da üç olur. Şimdi bunları bulalım. Bakın f eksi iki. Şimdi f çift fonksiyon diyor arkadaşlar. Doğal olarak içeride bir eksi iki varmış. Bu eksiyi yutmuş, f ikiye eşitlemiş. Doğal olarak f eksi ikiyi de bir diyebilirim. Artı iki çarpı g üç nedir? Şimdi g tek fonksiyondu değil mi? Eksiyi önüne atar. Eksi g üç olur bu. Daha sonra da her tarafı eksiyle çarpıp bu eksiyi karşıya verirsem g üç de eksi dört yapmış olurum. Doğal olarak burası da eksi dört. Çarparsam eksi sekiz artı bir de burası var. Toplarsam eksi yedi yapmış oluyorum sevgili arkadaşlar. Kesinlikle tek çift fonksiyonlar önemli. Sorunun içinde nasıl kullanıldığına da <clears throat> dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, dokuzuncu sorumuzdayız. A ve B birer gerçek sayı olmak üzere şeklinde tanımlanan f fonksiyonu çift fonksiyondur. Biraz önceki arkadaşlar şuraya yazdığım çift ve tek fonksiyonlarda şöyle söyleyeyim bir de.
Çift fonksiyonlarda polinom fonksiyon gibi olan, yani şu şekildeki dümdüz söylenen, yani bir kesir yok, köklü yok gibi ifadelere bu, şu tip x küp, x kare, x sabit gibi, x üzeri dört, x üzeri beş şeklinde de olabilir. Bunlara polinom fonksiyon deriz. Bu fonksiyon tiplerinde arkadaşlar, fonksiyon tiplerinde çift fonksiyonlarda x'in kuvvetleri, kuvvetleri çift sayılardan oluşur. Çift sayılardan, çift sayılardan oluşur. Eğer tek fonksiyonsa da x'in kuvvetleri, kuvvetleri tek sayılardan, tek sayılardan oluşur diyelim. Şimdi x'in kuvvetleri çift sayılardan oluşur dedik. Dikkat ederseniz arkadaşlar çift sayılar, o zaman bu çift fonksiyonsa x kare kalmalı. X üzeri üç olamaz. Olmaması için bunun önündekini sıfıra eşitleyeceğim ki burası komple cort gitsin. X üzeri bir olamaz. Bu da sıfıra olacak ki bu da gitsin. Sabit terim olabilir. Neden? Çünkü yanında x üzeri sıfır çarpanı vardır. X'in sıfırıncı kuvveti bir olabilir. Bu bir olduğu için de tabii ki sabit de çift fonksiyona dahildir dene. Şimdi şununla bir işin yok zaten. Bu olay böyleydi. Onu da ekstradan anlatmış oldum. Şimdi burayı sıfıra eşitlersen a ne gelir? Eksi dört. Burayı sıfıra eşitlersen b ne gelir? bir. O zaman a'yı eksi dört, b'yi de bir olarak şuraya buldum. Onu bir not alayım. Şimdi bu fonksiyon çift fonksiyondu. Tamam. Şunları yazdık, anladık. Bundan sonra fonksiyonumuzu bir yazalım arkadaşlar. Şurası yok. A'nın yerine eksi dört yazıyorsunuz. Burası ne yaptı? Eksi iki x kare yaptı. Burası yok. A'nın yerine eksi dört, B'nin yerine bir yazıp çarparsanız orası da eksi dört geldi. Tamam, fonksiyonumuz çıktı. Bizden istenen ise f a eksi b. A neydi? Eksi dört. B neydi? bir. Bunun önünde de eksi var. Eksi dört eksi birden f eksi beş nedir diye soruyor. X gördüğün yere eksi beş yazacaksın demektir. Eksi beşin karesi eksi dört. Şurası yirmi beş. yirmi beş ile eksi ikiyi çarparsan eksi elli, eksi dört daha eksi elli dört cevabına ulaşmış olursunuz dostlar. Evet. Bu soru da böyleydi. Evet, onuncu soru. Videomuzu kapatmadan beğeni atmayı unutmayın ha bak. Beğeniler çok az geliyor. Beğeni atmıyorsunuz. Ayıp oluyor vallahi. Alınıyoruz gerçekten. Diye şöylesine bir şaka yapalım. Eksi ikiye dört aralığı üzerinde tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Hangisi yanlıştır? Tamam. Eksi iki dört aralığında tanımlıymış arkadaşlar. Yani buralarda bitti. Bunun devamı yok. İrdeleyelim bakalım. F fonksiyonun en büyük değeri f bir midir? Şimdi en büyük değer en üstteki nokta demektir. Bu bir noktasının fonksiyonu kestin ve gittiğin yer neyi verir? f biri verir. Demek ki bu en büyük değer. Değer demek y ekseni üzerinde değer alacak demektir arkadaşlar. Önemli.
Bakın burada da değer var. Bunlar y ekseni üzerindeki değer aldığı yer f bir. Evet, bu doğru. En küçük değer f eksi bir midir? Evet, en dipteki nokta burası. Eksi birin gittiği noktada şurası f eksi bir diye söylenir. Bu arkadaşımız da doğru. Fx eşittir sıfır, yani fonksiyonun sıfırları. Ne demek? X'i kesen yerler. Fx eşittir sıfır biraz önce söylemiştim arkadaşlar. Şu doğruydu. Bunu kesen noktalar iki tane, sıfır ve iki. iki reel kökü var, doğru. Eksi bir sıfır aralığında, yani şu bölgede fonksiyon negatif değerli olup artan mı? Bakalım negatif değerli, evet, aşağıda negatif değerli. Artan mı? Evet. Evet ne ya? Evet, artan. <laughs> Kendime çok güldüm. Neyse, bu da doğru. sıfır iki aralığında, sıfır iki de şurası. Pozitif değerli mi? Evet. Artan mı? Hayır. Çünkü buraya kadar arttı ama sonra azalmaya başladı. Bu bölüm onu bozmuş oldu. Artan değil her yerde. Ondan dolayı da yanlıştır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadardı. Videomuzu sonlandırdık arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir gün, başka bir videoda, başka bir derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.